Değerli YKS 2025 adayları, hepinize merhaba. Çok zorlu bir süreci geride bıraktınız. Tabii şimdi sıralamalar hangi yıla benzer, taban puanları yükselir mi, düşer mi? Bunu merak ediyorsunuz. Çok haklısınız arkadaşlar. Biz de sizlere bu videomuzda taban puanlarının düşeceğini ya da yükseleceğini yaptığımız araştırmalardan hareketle ortaya koyacağız. İnşallah 2-3 gün içerisinde de sıralamalar hangi yıla benzer, yığılma aralıkları ne olur, yaptığım araştırmaları sizlerle paylaşacağım. Asıl önemli maraton sınav sonuçları açıklandıktan sonra tercih zamanı, titiz çalışacağız, analiz yapacağız ve sayıları sizlerle paylaşacağız. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, taban puanlarının yükselmesinde ya da düşmesinde önemli olan soruların zorluk seviyesidir. Tabii ben bu çalışmayı yaparken bütün yılları karşılaştırdım. Genel anketlere baktım. Öğretmen arkadaşlarımızla soruları değerlendirdik. Şimdi X üniversitesine baktığımda örneğin hukuk fakültesinde en düşük taban puanının 2021'de olduğunu görüyoruz. Neden efendim? Çünkü gerçekten özellikle matematik açısından zor bir yıldı. Daha sonra 2022'de 436, 2023'te 436, 2024'te biraz daha taban puanlarının düştüğüne şahit olduk. Şimdi bunu destekleyen verilerimi sizlerle paylaşacağım. YKS sınav puanlarının yılsal dağılımına baktığımızda 400 puan ve üzerinde kaç kişi var? Net şekilde sayılar burada arkadaşlar. 2021'de eşit ağırlıkta 400 puan üzeri alan 856 kişi var arkadaşlar. Ama 2022'de bunun 7500'e çıktığını, 2023'te 5400'e düştüğünü, 2024'te biraz daha düşüp 3200 civarına geldiğini görüyoruz. Biz üniversitelerin taban puanlarında neyi gördük? En düşük taban puanlarını 2021'de gördük. Hemen hemen birbirine yakın aynı puanları 2022 ve 23'te gördük. Geçen yıl biraz daha taban puanlarının düştüğünü 2024'te gördük arkadaşlar. Ben bu yılda 2024'e yakın bir taban puanı oluşabileceğini, 2024'ten bir 5-10 puan daha aşağı düşebileceğini öngörüyorum. Analizlerim devam edecek arkadaşlar. Lütfen takipte kalmayı, videoyu da beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.